Olsa vermez miyim Tevfikciğim? Senin için canım feda bilirsin.
Bilmez miyim? Eksik olma Selami.
Ne oluyor dışarıda yahu?
Kavga var yine. KDV'yi bu ayda gecikmeli ödüyoruz değil mi Selami Bey?
Ne yapalım? Allah bize, biz maliyeye. İnanır mısın kardeşim, bu herkese söylenmez ama sen benim kardeşimsin. 3 gündür bir düzine bile kalem satamadık şurada.
Bir arzunuz var mı?
Bir şey içer miydin Tevfikciğim? Sağ ol.
Marka parası rica edeceğim.
Daha dün verdik ya.
İçiyorsunuz efendim, ben ne yapayım? Altıda marka rica edeceğim.
Görüyor musun? Çay parasını dahi ödeyemiyoruz.
Allah ziyade etsin.
Kına neredeydi hacı amca? Ha öyle ya.
Kavga var. Şevket Bey ile Levent Bey kapıştı, arada biz dayak yedik. Ya, Allah ıslah etsin. Birbirlerini yiyorlar. He. Saatçi Orhan Bey de almış karşısına avradı, fiski içiyor. Yanacak tabii eşyol eşek. Bu dünyada böyle kendi nefsine dur diyemeyen, öteki dünyada cayır cayır yanacak. Olur. İkindiden sonra bir tane daha getiririm.
Hiç düşünmeyin hanımefendi. Buzdolabının kralını alıyorsunuz.
2 ay içinde fiyatlara 3 kere zam geldi efendim. Ama taksitte size bir kolaylık yaparız.
İyi.
Buyurun beyler çaylar.
Buyurun çay için.
Ah, çok teşekkür ederim efendim.
Kaç ayak bu?
Senin nene gerek lan?
Niye? Biz adam değil miyiz? Kaç paraysa verip alacağım.
İçin Allahsızlar. Biraz da bizden için. Eşek yüküyle para kaldırıyorsunuz. İçin.
Mahmut Bey bugün 6 çay içmedi.
Yet lan! Sen misin bu hanın doğrucusu? Kaç çay içtiğinin hesabını yapan var da. Cız, boş kaldıkça cız anasını satayım. Sen bu ocağın ortağı değil misin yoksa?
He, binde 0 virgül bilmem kaç.
Beğenmedin mi? Sıkışınca para diye inliyorsun ama.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ne sayıyorsun lan boşuna? Sana eksik getirdin diyen mi var? İşte 100 tane kadar. Bu İstanbul'da para kazanacağın, evleneceğim diyorsan önüne geleni kazıklayacaksın aslanım. Acımak yok. Bunu Latif Bey'e ver. Sok şunu cebine lan. Koşulları biliyor. İkinci ayın 11'inde verecek ha. Ona göre sıkı sıkı tembih et.
Geliyor! Çay geliyor! Aman!
Bu memleket davası aslanım, boru değil. Hiçbir firmanın yapamadığı işleri yapıyoruz.
Kaç Şevket Bey alacaklın geliyor, saklan.
Yapma be!
Hı.
Ben yokum, tamam mı?
Şevket yok mu?
Gelmedi efendim.
Hastaymış. Bugün hiç gelmedi.
Gelmedi ha. Ben onu yakalarım elbet. Siz ona söyleyin kaçmasın böyle. Yoksa fena olacak.
Gitti Şevket Bey. Korkma, çık. Geçmiş olsun.
Yoksul, bu akşam çalışıyoruz biliyorsun değil mi?
Yo.
Bırak numarayı şimdi lan, ben Süleyman'la konuştum.
Vallahi bu iş bir tek Süleyman Bey'le konuşmakla bitmez.
Seni de göreceğiz lan, söyleme işte.
Ha, o başka. Olmuyor ki böyle.
Niye? Aldın ya avantanı.
Alıyorum ama uykusuzluktan da gebereceğim.
Bir bok olmaz sana. Ha, gececiler gittikten sonra her tarafa bir iyice bak. Aman ha, cara falan atarlar. Allah korusun. Yukarıda kimyevi madde var.
Hiç merak etme. İyi akşamlar.
Hadi eyvallah, otobüs kaçırınca ağaç oluyorum. İyi akşamlar.
Taksiyle gidiyorsunuz herhalde sallandığınıza göre.
Hadi hadi çıkın bakayım. Hadi işi olmayan çıksın. Han kapanıyor ha.
2 dakika geç kapatsan ne olur lan, ölür müsün?
Senin için yarım saatte geç kapatayım abi. Ama sen bu handa ne mikroplar var biliyor musun?
Hadi eyvallah.
Hadi güle güle canım. İyi akşamlar efendim.
Hala okuyor be. Evet, yavaş ol aslanım, ağır mı lan burası?
500 liram var mı be yoksul abi?
Lan bir akşam da erken çıkın şu andan be.
Cuma günü ver.
Ya top oynarsınız, ya tuvalete girersiniz.
Hadi eyvallah.
Sağ ol. Bekleseniz ulan!
Hadi hop! Han kapanıyor ha! Kimse kalmasın içeride.
Dur lan, dur, dur, dur!
Kusura bakmayın Rahmi Bey, sizi çıktı sandımdı.
Hapishane mi lan burası? Saat 7 olunca cart kapanır. Bir müşterimizle telefon görüşmesi de yapamayacak mıyız?
Ne demek efendim? Olur mu hiç öyle şey? Tabii konuşacaksınız. İcabında sabaha kadar bile konuşursunuz.
Ha, bir daha sormadan kaparsan patlatırım gözünü.
Çattık be, çattık!